Merhabalar efendiler, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, umarım keyifler yerindedir. Bugün sizlere The Finals oyununda F P S'inizi nasıl arttırabilirsiniz? Benim kullandığım yöntemlerden bahsedeceğim, araştırıp bulduğum yöntemlerden bahsedeceğim. İşe yaramış yöntemlerden bahsedeceğim kısacası. Umarım işinize yarar arkadaşlar. Lafı da fazla uzatmadan direkt F P S nasıl arttırabiliriz The Finals'la bu içeriğimize geçiş yapalım. Evet, şimdi öncelikle ben Windows on bir kullanıyorum ve İngilizce kullanıyorum. Muhtemelen Türkçelerini de siz rahat bir şekilde bulacaksınızdır diye tahmin ediyorum. İlk olarak search kısmına geliyoruz, arama kısmına. Buraya Game Mode yazıyoruz ve Game Mode Settings kısmına giriyoruz. Buraya giriş yaptıktan sonra Game Mode seçeneğimizin aktif olması lazım arkadaşlar. Bunu aktif ediyoruz. Daha sonrasında Steam üzerinden The Finals'a sağ tıklayıp yönet, yerel dosyalara göz at. Yani oyunun kurulu olduğu klasörü buluyoruz. Ve yukarıya şu bölüme, şu kısma çift tıklayıp burayı kopyalıyoruz arkadaşlar. Sağ tıklayıp kopyaladık. Daha sonra tekrar search kısmına geliyoruz. Buraya da graphic settings yazıyoruz. Ben yaptığım için şu an burada gözüküyor. Eğer sizde gözükmüyorsa şu şekilde browse kısmından şuraya kopyaladığımızı yapıştırıyoruz. Buradan Discovery Exe'yi seçiyoruz ve ekliyoruz arkadaşlar. Ekledikten sonra alt kısma düşecektir. Alt kısma düştükten sonra da yine üstüne tıklıyoruz. Options kısmından High Performance seçip save'liyoruz dostlar. Çok fazla bir etki etmeyecektir. Ama optimize olması açısından, ekran kartınızın iyi çalışması, maksimum verimli çalışması açısından bu yaptığımız ayarlar önemli. Daha sonrasında yine Graphic Settings'e giriyoruz. Graphic Settings'te de yukarıda Default Settings kısmında Change Default Graphic Settings var. Buraya girdiğimiz zaman bu iki seçeneği de açmamız gerekiyor. Dediğim gibi bu seçenekler, bu ayarlar çok fazla bir etki etmeyecektir. Oyununuza yine de bir beş altı F P S kadar arttıracaktır diye tahmin ediyorum. Tabii ki sistemden sisteme göre de değişiklik gösterir ama bu ayarlar temel basic ayarlar olarak düşünebilirsiniz. Bu ayarları yaptıktan sonra oyun içerisine geçip oyun içerisindeki ayarlarımızı da yapmamız lazım arkadaşlar. Diğer bir olayımız ise Power Plan. Power Plan'imizi değiştireceğiz. Buraya güç, power yazdığınız takdirde arama kısmına direkt zaten çıkacaktır. High Performance'ın seçili olması lazım. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. High Performance seçili olsun. Evet, sistem üzerinden yapmamız gereken, oyuna girmeden yapmamız gereken şeyler bu kadardı. Dediğim gibi bunlar çok fazla bir etki etmese de yine oyunu stabil çalıştırmanızı sağlayacak ayarlardı. Eğer sizlerde bunlar kapalıysa, benim gösterdiğim şekilde değilse bunları aktif ederek ve yaparak F P S'inizi biraz da olsa arttırabilirsiniz. Şimdi diğer olayımıza geçiş yapalım arkadaşlar. Evet, diğer olayımız ise ekran kartları arkadaşlar. Ekran kartlarımız, ekran kartlarımızı güncel tutmamız lazım. Buna gerçekten önem vermeniz gerekiyor. Özellikle yeni çıkmış bir oyun için ekran kartları Genelde güncelleme alır. Eğer sizin de ekran kartınız son sürümde değilse ekran kartınızı güncelleyebilirsiniz. Bu gerçekten önemli bir detay. Bazılarınız bu ufak detayı atlıyor fakat ekran kartınızı güncel tutmanız lazım dostlar. Evet, artık oyun içi ayarlara geçiş yapabiliriz. Bunları size göstermek amaçlı antrenman arenasına gireceğim. Siz de girip F P S'inizi bu şekilde deneyebilirsiniz. Yaptığınız ayarlardan sonra ne kadar F P S artışı alıyorsunuz veya almıyorsunuz, bunu buradan deneyimleyebilirsiniz arkadaşlar. Buradan arena olayına gireceğim. Practice Range kısmını seçeceğim. Evet, oyun içi ayarlara da geçtiğimize göre Window modunuzu full screen kullanmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Resolution, artık masaüstü çözünürlüğünüz ne kadarsa kesinlikle onu kullanmanız lazım. F P S'i arttırmak için Resolution'ı, çözünürlüğü düşürmenizi tavsiye etmiyorum. O şekilde de oynanmıyor. Yani kısacası ben, ben de çok, e, düşük sistemlerde <laughs> oyunlar oynamaya çalışıp çok fazla F P S arttırma videoları izlediğim zamanlarda oldu. Şu anki sistemde çok sağlıklı bir sistem değil. Neyse, konumuz o değil. Yani masaüstü çözünürlüğünüz neyse onu kullanmanızı tavsiye ediyorum. V-Sync'i kesinlikle kapatıyorsunuz. Disable. Nvidia Reflex Low Latency. Bunu on plus boost, on artı boost yapmanız sizin yararınıza olacaktır. Eğer Nvidia bir ekran kartına sahip değilseniz Nvidia D L S S yerine direkt olarak T A U'yu kullanabilirsiniz. Bu da etkili olacaktır. Eğer Nvidia kullanıyorsanız, ben Nvidia üzerinden anlatacağım. Nvidia, Nvidia D L S S'i aktif edin arkadaşlar. Ben Quality kullanıyorum. Bunu isterseniz performansı çevirebilirsiniz. Ultra performans yapabilirsiniz. Gördüğünüz üzere F P S artışını zaten görüyorsunuz yukarıda. Ben Quality kullanıyorum. Sistemim o kadar eski değil. Field of View bu görüş açınızdır. Bunu ke-, tamamen kendi oynayışınıza göre yaparsanız daha yararlı olacaktır. Ben yetmiş beş oranında kullanıyorum. Motion Blur'u kapatıyoruz kesinlikle. Lens Distortion, bunu şu şekilde anlatabilirim. Gördüğünüz üzere sağ sol yukarı aşağıda bir blur etkisi var. Bu da F P S'inizi ve oynanışınızı bir tık değiştirebilir. En azından benim değiştiriyor. O yüzden ben bu Lens Distortion'ı kesinlikle Disable modda kullanıyorum. Sağ taraflar biraz daha keskin gözüküyor. Sağ sol taraflar. Nvidia R T X Global ayarımız statikte. Ben bunu statik kullanıyorum. Statiği, statiği de kesinlikle tavsiye ediyorum. Gelelim Quality'ye. Evet, Overall Quality Level bu zaten custom. Ayarlayınca zaten direkt custom'a dönecektir. View Distance bu medium. Anti-aliasing olabildiğince düşük seviyede, low'da kullanıyoruz. Gölgeler medium, post processing medium, texture medium, effects medium ve şu alttaki iki ayarda low olacak şekilde kullanırsanız ben yaklaşık bir otuz F P S kadar bir artış aldım arkadaşlar. Oyunun içi ayarlarımız da bu şekilde. Siz de deneyip yorumlarda belirtebilirsiniz. İşe yarayıp yaramadığını, ben de gerçekten işe yaradı. Umarım yararlı olmuştur arkadaşlar. Bir nebze de olsun oyunu <laughs> biraz daha akıcı oynamanıza sebebiyet vermişimdir diyerek F P S videomuzu da burada bitiriyorum. Eğer izlediğiniz içerik yararınıza olduysa bunu yorumlar kısmında belirtin. Like'ınızı alırım. Daha fazla The Finals içeriği gelmesini istiyorsanız da tekrardan bunu yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.